Tarikat şeyhi varsa Erbakan Hoca getirdi başbakanlığa, sabaha kadar zikir çektiler. Sabaha kadar dua ettiler. Cumhuriyet tarihinden manevi liderlerden değil, hoca efendiler bile hayatta başbakanlığa giremediler. Michael Jackson bile girdi ama Müslümanlar giremedi Erbakan Hoca sonucu. Onun için bu düzene büyük bir paslı çiviydi kafasına bu. İşte bu çividen dolayı düzen Erbakan'la meşgul oldu. Şimdi bazı onlar bakıyorum ki arkası karanlık partiye gitmişler. Onun için vallahi Erbakan'ın hesabını veremezler. Vallahi Sırat Köprüsü'nde yakalarına yapışacak Erbakan, ben size izzet getirdim, itibar getirdim. Sizi adam yerine koymuyorlardı. Siz benim davamı bırakıp A K P'ye gittiniz ha? Benim davamı bırakıp hastalıklı bir partiye geçtiniz ha? Vallahi yeminle söylüyorum, kıyamet günü yakalarına yapışacak. Onun için bu dava öyle basit bir dava değil. Bak bu dava ne ister? Sadakat ister. Sonra belki unuturum, söyleyemem. Sizden benim ricam, bu A K P'ye gitmiş, müzminleşmiş. Efendim hastalıklı partiye gitmiş, müzminleşmiş. Allah aşkına bunların peşini bırakın. Bırakın bunları. Sağlam, temiz, seciyeli insanlar var. Öyle toprak var ki attığınız zaman tohumu bitiyor. Öyle toprak var ki sürersiniz çiftçi nadasa bırakır, üç sene beş sene bekletir, sonra eker. Çünkü mal yapmaz. Siz de bunları bırakın, bunlar hastalıklı. Bunları bırakın, bu hiçbir şeye karışmamış olan asil topraklar var. Tohumunuzu zayi etmeyin, oralara atın.
Allah sonra bir şey.
Onun için bunu size aktarmış olayım. Antep'e buraya gelirken dün uçakta, uçaktayım. Bak tatbikatını söyleyeyim size. Uçaktayım. Bir dersim vardı. O dersimle meşgul oldum. Sağ tarafımda oturanla hiç meşgul olamadım. Dersim bittikten sonra zannediyorum on beş yirmi dakika kalmıştı uçak inişe. Döndüm dedim ki selamun aleyküm. Adam. Neden? Çünkü Peygamberimiz diyor ki selamlaşın, selamı yayın. Eğer selamı yayarsanız düşmanlarınız mağlup olur, siz galip gelirsiniz. Onun için kafirler bize selamı bıraktırıp da günaydın dedirtiyorlar. Onun için öptüm seni Allah'a bırakıyorum demiyor da öptüm seni kendine iyi bak. Buradaki bir şey var. Bunlar biliyorlar. Bunun için. Döndüm dedim ki selamun aleyküm, aleyküm selam dedim. Dedim ya bir tanışalım. Ben ismim Hasan Damar. Antep'e bir konferans için gidiyorum dedim. Siz? Dedi ki ben de Antep'in bir köyündenim. Söyledi, unuttum şimdi. Antep'in bir köyündenim dedi. Fakat İngiltere'de ticaret yapıyorum dedi. Londra'da kalıyorum dedi.
Ben kendim Türk'üm dedi, hanımım Kürt dedi. Böyle bir sohbete başladık. Ben ona Türkiye'yi anlattım. Sen de Avrupa'dasın, ben de. Ama bizim türbün çok net gösteriyor. Türkiye'deki karanlık boyamış Siyonistler onu iyi göremiyor Müslümanlar. Avrupa'dan baktığımız zaman Türkiye felakete gidiyor. Türkiye karanlığa gidiyor. Ne düşünüyorsun falan dedim. Hep bir şeyler anlattım. Dedim ki ben akşama konferanstayım. Arzu edersen gel. Akşam geldi, oradayım. Akşam geldi. Oradaydı. Sarıldı bana. Eğer vaktim olursa, eğer şartlarım dedi, vaktim olursa bir meselesi var mı? Bölecek mi zaten? Dedi yarın iki yıl toplantısına katılacağım dedi. Bak bu tertemiz, hiç bulaşmıyor. Şimdi bir A K P'li olsa saatlerce anlatacak. Hiç. Davul zurna. Hiç bir şey ifade etmez ona. O diyecek ki biz sizden evvel bu davadaydık ya. Biz ne kadar verdik. Oo, senden daha iyi. Ne yapacağız biz? Yeni adam arayacağız. Yeni. Ve verecek Allah. Ve biz mutlaka Türkiye'nin iktidarına mutlaka geleceğiz. Allah'ın izniyle. Bunu defa inanmamayın. Ama bunu anlamazsak, kendimiz inanmazsak, kendimiz sadık olmazsak bir yere varmamız mümkün değil. Bunu iyi anlamamız lazım. <clears throat> Ve bu kardeşimizi akşama toplantıda gördüm. Yani demek oluyor ki hiç bulaşmamış. Hiç tertemiz, siz ne anlatırsanız alıyor. Şimdi bu iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Adamın bir tanesi saz ustasıymış, biliyor musun? Saz çalıyor. Bürosunun kapısına yazmış. Saz çalanlardan, bilenlerden demiş bin lira alırım, yeni başlayandan beş yüz. Öğretici adam. Bir tane usta geçerken bir de baksa ki kapıda yazıyor saz çalmasını bilenlerden bin lira, yeni başlayandan beş yüz lira. Demiş ulan bu herif kafadan sakat mı ne? Ben bu işi biliyorum, benden bin lira istiyor. Fakat yeni başlayandan beş yüz. Girmiş içeri. Demiş ya ben bu işin ustasıyım. Ne demek benden bin lira istiyorsun? Çal bakalım demiş. Başlamış çalma. Demiş ki bak yanlışları çıkarmak için beş yüz alıyor. Doğruyu koymak için de beş yüz, bin. Fakat yeni başlayana ne verirsem alıyor. Ona beş yüz liralık ediyor, sana bin lira lazım. <laughs> Onun için A K P'liye, hastalıklı partiye sizin bin liralık anlatsanız bile fayda etmez. Ama yeni bulduğunuzda beş yüz liralık kafi.
Vallahi etmiyor.
Onun için bak ciddi söylüyorum. Bu işi kendinize avara etmeyin. Ömür sayılı. İşte geldik, işte gidiyoruz. Ana rahminden geldik pazara. Allah nasip ederse inşallah bir kefen alıp imanla döneriz mezara. Onun için vaktinizi boşa harcayamazsınız.
Bütün saniyenizi, dakikanızı Allah hesaba koyuyor. Onun için bir defa gayretli olacağız. Boşuna üretim yapmayacağız. Ne yapacağız? Bütün gücümüzü kullanıp davamıza sadık olacağız. Sadakat çok önemli, bakınız. Akşam da biraz söyledim. Burada size çok lazım. Sadık olmak. Niye? Davaya. Niye? Allah'a. Niye? Peygambere. Niye? Kur'an'a. Niye? İslam'a. Niye? Teşkilatımıza. Niye? Liderimize. Niye? Davamıza sadık olun. Olmazsanız bir yere varamazsınız. Çünkü sadakat peygamberlerden sonra gelen makamların en yükseği. Onun için Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'ne Cenab-ı Hak servetinden dolayı hesaba çekmeyecek. Direkt cennete gidecek. Neden? O çünkü peygambere en sadık insan oydu. Bir numara peygamberden sonra. Biz de davamıza sadık olacağız. Sadık olmak demek bütün gücünü davaya verip malıyla, canıyla çalışmak demek. Şimdi bizim bazı kardeşler var, ben Avrupa'da, biz aynı insanlarız, ya, aynı memleketin vatandaşlarıyız biz. Görüyor musun? Abi ben milli görüşe canımı veririm. Ya kardeşim can işleri tamam da bu işe Azrail bakıyor. Versen de vermesen de alacak zaten. Ama mal işini sen vereceksin. Dün yüz lira verirsen bugün bir lira ver. Ama mutlaka vereceksin. Davasına para vermeyen adam nikahsız hanıma benzer. Çeker gider vallahi. Onun için davasına para verecek. Başka çaresi yoktur. Bu meseleyi anlamanız lazım. Gider. Hacı da olsa gider, hoca da olsa gider, profesör de olsa yemin ederim gider. Ama davaya verirse ben bu davaya katkı yaptım, ben buna sahip çıkarım. Yanlışlıkla Bulgaristan'dan giderken birisi peynir yerine sabun almış, biliyor musun? Neyse açmış, başlamış etme, başlamış köpürme. Hanım demiş ya bu sabun. Demiş vallahi apursa da yiyeceğim, köpürse de çünkü para ver. Onun için para vermediğiniz müddetçe davaya sahip olamaz. Hanımlar da beyler de. Hanım bir lira verecek, verecek. Çocuğunu alıştıracak, verecek. Kendini alıştıracak. Vermezse başka yere gider. Görmüyor musun ne kadar şer güç var ya. Buna dayanmak kolay değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Öyle bir an gelecek. Mescitte bin kişi olacak fakat bir tane Müslüman olmayacak. Allah imanımızı muhafaza et. Müslüman olur da faizi savunursa bir adamın imanı olur mu ya? Zinayı savunursa bir adamın imanı olur mu? Sakalı uzun olur. Uzun. Bir tutamdan fazla. Bıyıkları da pırasa sapı gibi olur ama imanı olmaz. Neden? Çünkü faizi savunuyorsa, zinayı savunuyorsa, peygamberi diskalifiye ediyorsa, Kur'an'ı arka plana koyuyorsa, dünyasını öne koyuyorsa, bu adam imanı gidiverir Allah muhafaza.
Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yemin ediyor bir meseleyle ilgili. Neyle ilgili biliyor musun? Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayetiyle ilgili. Orada ne diyor? İçinizde bir ümmet bulunsun. Öyle değil mi? İyilikleri emretsin, kötülükleri kaldırıp kaldırsın diyor. Ayet aynen böyle söylüyor. Ve ancak dünya ve ahiret saadetine erenler bunlardır diyor. Diğerleri değil ha. Hacılar, hocalar, müftüler falan veyahut efendim şu parti bu parti demiyor. İçinizde öyle bir ümmet bulunsun ki iyilikleri emretsin, kötülükleri kaldırıp ayağının altına alsın. Allah Resulü de diyor ki bu ayetle ilgili, nefsimin yedi kudretini elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki siz iyilikleri emredip kötülükleri men etme çalışması içinde bulunmadığınız müddetçe dua etseniz de Allah sizin duanızı kesinlikle kabul etmez diyor. Kim söylüyor bunu? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Siz sabaha kadar dua etseniz, iyilikleri emredip kötülükleri men etme çalışması içinde bulunmadığınız müddetçe Allah sizin duanızı kabul etmez mi? Peygamberimiz söylüyor bunu. Bu ayete istinaden. Şimdi Müslümanların duasının kabul olmamasının sebebi bu. Evde oğlanın babaya kafa tutmasının sebebi bu. Evde annesinin kolunu kesmesinin sebebi bu. Çünkü biz iyilikleri emredip kötülükleri men etme çalışmasını terk ettik. Çünkü bu cihattı. Bizim ecdadımız altı yüz yirmi üç sene dünyayı idare etti. Üç kıta üzerinde cihat da gitti. Şimdi biz televizyonun başına oturmuşuz, elimizde bir dürtecek var. Dürt ona, dürt ona, dürt ona, dürt ona. Tam dürter ki Azrail bir dürtse kelime-i şehadet getirmeden öbür dünyaya gitti. Onun için aklımızı başımıza toplamamız lazım. Dost acı söyler. Ben sizin dostunuzum. Dost acı söyler. Eğer siz adam gibi bu davaya gelmezseniz, gelirken komşuyu getirmek için gayret etmezseniz, vallahi billahi milli görüşçü de olsanız mesulsünüz, Allah hesap veremez. Ne zannediyorsunuz? Bu şöyle basit değil. Onun için sadık olacağız. Buraya gelirken komşuya gideceğiz. Selamun aleyküm komşu. Bizim divan var, buyur. Gelmeyebilir. Ama biz mesuliyetten kurtuluruz. Kıyamet günü diyecek ki, bu beni çağırmadı diyecek. Sen diyeceksin çağırdım Allah'ım. Sen biliyorsun, Allah zaten biliyor. Çağırdı, sen gelmedin. Bacanak gelmişti, çay çekiyordun, gelmedin. Diyecek Allah ona. Ama sen çağırmazsan yemin ederim Allah seni ve beni hesaba çekecek. Biz Müslümanız. Müslümanlık öyle beleş değil. Bizi şimdi öyle öğrettiler ki namazı kıl, orucu tut, hacca git, bir de kurban kes, bir de yedi koç kesersen sırtına bin doğru cennete. Allah'ın böyle bir dini yok.
Almanya'da bir hanım beni yakaladı. Nerede biliyor musunuz? Bir yerde dolaşıyor. Benim bir bantı dinlemiş. Kadın kocasıyla gezerken köyünde, şehirde, çarşıda beni yakaladı. Ha dedi, dur bir dakika dedi. Adam beyine söylüyor. Hocayı gördüm dedi. Buyur. Adam durdu. Hocam dedi Allah aşkına dedi. Allah aşkına bir şey söyleyeceğim, bu adama bir şey söyledi. Buyur bacım dedim falan. Ben dedi bunun bütün hizmetlerini yaparım. Çayını, çorbasını, yemeğini. Her türlü ihtiyacını temin ediyorum ben bu adamın. Her sene kendi için kurban keser, bana bir tane kesmedi. Allah aşkına buna bir şey söyledi filan. Şey dedi ki adam, Kayseriliymiş biliyor musun? Dedi hoca, fetva vermeden dur beni bir dinle dedi. E buyur dedim falan. Dedi hoca bak, hanım anlamıyor dedi. Anlatıyor mu anlamıyor bu kadın dedi bana. E ne var dedim. Ben koçun en iyisinden alıyorum. Dedim ki hanıma evvela beni getirip bırakacak, sonra dönecek seni alacak. Görüyor musun? Bu hale getirdiler Müslümanları ya. Müslüman bu hale getirdi. Ömür boyunca ona yardım ediyor. Kendisi dalga geçerek büyük bir koç almış da bilmem ne olmuş da falan filan. Onun için bizi başka bir yere götürüyorlar. Onun için kızlarınızı, çocuklarınızı mutlak surette çocuklarınızı, gençlerinizi A G D'ye, genç kızlarınızı gençlik teşkilatına, hanımlarınızı hanımlar koluna, kendiniz buraya. Başka bir yere giderseniz sonunuz hüsrandır. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum size. Onun için ciddi manada düşünmek mecburiyetindeyiz. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında dört tane insan var. Ciddi manada. Kim bunlar? Ebu Bekir Sıddık. Sadakat makamında. Miraç hadisesinde biliyorsunuz birçok sahabe sallandılar. Gecenin bir vaktinde Allah Cebrail'e emretmiş, Aleyhisselatü Vesselam'ı Kabe-i Muazzama'dan almış, Kudüs'e getirmiş, gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhaniyetine, evliyalara imamlık etmiş, iki rekat namaz kıldırmış, sonra miraca yoluna devam etmiş. Sonra da gelmiş, yatağı da soğumamış. Anlatınca ve Siyonistler devreye girdi, Ebu Cehil'in takımı filan. Tabi bazı sahabe ya yatak da soğumadan olacak iş değil bu falan filan demeye başlayanlar oldu. Fakat Ebu Bekir hiç duymamış. Resulullah anlatıyor. Tedirgin olanlar var. Olur mu ya bu kadarı da falan filan. Ve Ebu Bekir Sıddık'ı yakalamışlar. Seninkinden haberin var mı? Nedir? Kim benimki? Senin ya işte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var ya. He. O bu gece gitmiş, Allah'la görüşmüş, Mekke'den Kabe'ye, Kabe'den efendim Kudüs'e, Kudüs'ten efendime söyleyen Allah'ın huzuruna çıkmış, yatak soğumamış. Diyor ki siz bunu Muhammed Aleyhisselam'ın kendinden bizzat kulaklarınızla duydunuz mu? Duyduk Ebu Cehil ama olur. Ya duyduk ya Ebu Bekir ama olur mu? Onu bu söylediyse kesin doğrudur. Hiç görmemiş. İşte sadakat bu. Dava bu.
Onun için Allah peygamberlerden sonra en yüksek makamı ona ikram etmiş. Şimdi biz, hocamız işte o sadakat noktasından istifade etmişti. Vatanına, milletine sadık da akşam da söyledim. Almanlar önüne mukaveleyi koyuyor. Ne kadar istiyorsun? yüz bin mi, beş yüz bin dolar mı? Almanya'da kal, susuz motor bize iman et. Hayır diyor, ben ülkeme gideceğim diyor. Ben vatanımı seviyorum diyor. Dikkat ediyor musunuz? Biz ona sahip çıkamadık. Eğer ben kırk yedi sene oldu Avrupa'dayım. Hemen ona sahip çıksaydık. Vallahi söylüyorum, bak Almanya'yı tanıyorum ben. Vallahi söylüyorum, bugün biz Almanya'yı çoktan sollamıştık. Ama maalesef, çünkü Siyonistler burası baş olduğu için başı yok etmek istiyorlar. Suriye'dir, şuradır, bunlar ayaklardır. Evet, ayakları kıracaklar, sonra sıra başa gelecek. O bakımdan o Türkiye güçlensin diye istemiyorlar. Esas düşmanlıkları Türkiye'dir. Türkiye'den tespit ettik ki dünyevi insanlarla insanları başka istikamete götürüyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, ezan okunuyor, biraz bekleyelim, sabredin inşallah. Böyle ezan hiç olmadı, hürmet edelim.